Herkese merhabalar. Bugün sizlerle Almanca dil bilgisi üzerine çok önemli bir konuyu işleyeceğiz. Gerçekten bugüne kadar neden bu şekilde anlatmadım ben de bilmiyorum. İsmin halleri bulunuyor. Nominativ, Akkusativ, Genitiv ve Dativ halleri. Ve her birinin cümle içinde farklı bir rolü var. Örneğin geben fiiline bakalım. Geben fiili her zaman datif alır. Doğrudur. Ama bir fiil sadece datif aldı diye o cümlenin içinde ismin farklı hallerini kullanmayacağız diye bir şey söz konusu değildir. İşte bugün sizlerle bunu göreceğiz. Bu videoda bir cümlede farklı halleri nasıl doğru şekilde kullanabileceğimizi adım adım sizlere göstermeye çalışacağım. Özne, dolaylı tümleç, doğrudan tümleç, fiil yani eylem, aynı zamanda sahiplik belirten genitif halleri gibi bunları birlikte ayrıntılarıyla birlikte işleyeceğiz. Önemli bir konudur. Hazırsanız başlayalım. Evet, ilk önce de dediğim gibi fiiller öyle bir kategoriye ayrılıyor ki belli fiiller sadece akuzatif, bellileri sadece datif, bellileri sadece genitif ve nominatif alıyor. Ama belirttiğim gibi geben fiili, helfen fiili, aklıma ilk gelenler ya da gehören fiili sadece datif alır, doğrudur. Ama sadece datif alıyor diye cümlenin içine diğer hallerini kullanmayacağız diye bir şey olamaz. Şimdi cümlemizi okuyalım. Ne demek istediğimi çok iyi bir şekilde size anlatacağıma inanıyorum. Der Lehrer gibt dem Schüler das Buch des Autors. Öğretmen öğrenciye yazarın kitabını veriyor. Subjekt, özne, Verb, fiil ve tümleçlerimiz var. Doğrudan ve dolaylı ve belirtili tümleçimiz bulunuyor. Yani cümlenin içinde özne, fiil, datif, akuzatif ve genitif bulunuyor. Şimdi bunları biz nasıl bulacağız? Burada nelere dikkat edeceğiz? Bunları sizlere aktaracağım. Tek tek ekranlar hazırladım. Bunları birlikte işleyeceğiz. Öncelikle öznemize geçelim. Yani subjekt. Fiil, geben, vermek. Verme işlemini yapan kim? Yani fiilin yaptığı işten etkilenen bize burada özneyi verecek. Verme işini kim yapıyor? Der Lehrer yani öğretmen. Veya kim veriyor? Öğretmen. Eylemi yapan kişi burada nominatif halde bulunuyor. Devam edelim. İki tane cümle, bu cümleyi tek tek işleyeceğiz. Bir de benzer bir cümle. Bu cümle B1 yapısındadır. Cümlede iş, oluş, hareket bildiren kelimeleri biz fiil yani eylem diyoruz. Almancası da Verb. Burada eylem, hareket, iş, oluş bildiren nedir? Vermek. İşte bu nedenle bu fiildir. Düz bir cümlede her zaman fiil ikinci sırada yer alır. Devam edelim. Öğretmen yazarın kitabını kime veriyor? Kime? Öğrenciye.
Wem kime demektir. Kime veriyor? Dem Schüler, öğrenciye. Wem gibt der Lehrer das Buch des Autors? Dem Schüler, öğrenciye anlamına gelmiş oldu. Burada dolaylı tümleç olmuş oluyor ve bize datifi verdi. Belirttiğim gibi kime sorusunu soracağız. Kime veriliyor yazarın kitabı? Öğrenciye. Devam edelim. Öğretmen öğrenciye neyi veriyor? Das Buch, kitabı veriyor. Bu nedenle akuzatif almış oluyor. Doğrudan tümleci verilen şey yani kitabı belirtiyor bize. Bu nedenle de akuzatif olarak yazmamız gerekiyor. Son olarak öğretmen öğrenciye kimin kitabını veriyor? Kimin yani wessen, kimin demektir. Her zaman genitifi verir. Wessen'in cevabı her zaman genitif. Bu bir kural, değişmez. Öğretmen kimin kitabını öğrenciye veriyor? Yazarın kitabını. Bu nedenle des Autors. Burada neydi genitifteki kural? Galiba bir hafta öncesi ya da 2 hafta önce paylaştım. Artikel das ya da der ise ne oluyordu? Des'e dönüyordu ve kelimenin sonuna da s geliyordu. Burada da Autor yazar demekken s harfini ekledik. Şimdi konuyu toparlayalım tekrardan. Çok önemli bir konu. Lütfen detaylı bir şekilde dinleyelim. Gerekirse birkaç kere dinleyelim, notları alalım ve bu şekilde cümleler oluşturmaya çalışalım. Bu konuyu öğrenirseniz yazmada, konuşmada bir sorununuz olmaz. Neden olmaz? Çünkü doğru yolu buldunuz. Bunun için de ne yapacaksınız? Tabii ki tekrar yapacaksınız. Yeni kelimeler öğreneceksiniz, yeni temalar öğreneceksiniz. Neydi? Der Lehrer nominatifti, özneydi. Geben Verb'ti, dem Schüler Dativ, das Buch Akkusativ, des Autors da genitifti. Hemen bakalım. Wer kim demekti? Kim veriyordu yazarın kitabını öğrenciye? Der Lehrer, öğretmen, subjekt yani nominatif halde. Peki kime veriyor öğretmen yazarın kitabını? Kime veriyor? Wem? Dem Schüler, öğrenciye, datifti. Öğretmen öğrenciye neyi veriyor? Das Buch, kitabı, akuzatif. Ne ya da neyi sorularını soruyorduk. Wessen, kimin demekti. Öğretmen öğrenciye kimin kitabını veriyor? Kimin kitabını veriyor? Des Autors, yazarın anlamına geldi ve genitif oldu. Şimdi buna benzer bir cümle daha sizlerle paylaşacağım. Bu belirttiğim gibi B1 seviyesinde bir cümleydi. Bir de A2 seviyesinde hazırladığım bir tık daha kolay bir cümle yapısını birlikte göreceğiz. Lütfen iyi bir şekilde dinleyelim. Aklımıza takılan her soruyu lütfen yazın yorumlara, tek tek cevap vereceğim. Önce cümleyi açayım. Benzer ama farklı bir yapıda. Die Mutter gibt dem Kind das Spielzeug. Anne çocuğa oyuncak veriyor.
Die Mutter Subjekt gibt Verben, dolaylı ve doğrudan tümleçlerimiz var. Şimdi bunları yine yakından derin bir şekilde ayrıntılarıyla inceleyeceğiz. Özne neydi? Eylemi yapan kişi, eylemin yaptığı iş kim yapıyor? Verme işini kim veriyor? Yapıyor daha doğrusu. Anne yani die Mutter. O bu nedenle wem kim? Anne, die Mutter öznedir. Wer gibt dem Kind das Spielzeug? Die Mutter. Devam edelim. Sırada fiilimiz vardı. Neydi? Cümlede iş, oluş, hareket bildiren kelimelerdi. Fiil her zaman düz bir cümlede ikinci sırada yer alıyordu. Ne yapılıyor? Oyuncak veriliyor. İşte verilme işi. Hareket, oluş, vermek, içmek, okumak, bakmak, bu şekildeki eylemler fiil anlamına geliyor. Die Mutter gibt dem Kind das Spielzeug. Öğretmen diyorum biraz önceki cümlede. Anne oyuncağı kime veriyor? Dolaylı tümleç. Wem gibt die Mutter das Spielzeug? Dem Kind. Çocuğa. İşte bu nedenle dolaylı tümleç datif olmuş oluyor. Devam ediyoruz. Die Mutter gibt dem Kind das Spielzeug. Doğrudan tümleç. Anne çocuğa neyi veriyor? Oyuncağı. Akuzatif. Oyuncağı. Was? Was gibt die Mutter dem Kind das Spielzeug? Oyuncağı veriyor. Bu nedenle akuzatif olmuş oldu. Şimdi hazırladığım tabloyu tekrardan yeni bir tablo göstereceğim. Evet. Veya kim? Kim veriyor? Eylemin yaptığı, yani fiilin dediği işi kim yapıyor? Vermek olur, almak olur, içmek olur. O bize özneyi verir. Subjekt, nominatif şekilde burada die Mutter. Kime veriyor? Dem Kind, yani çocuğa. Burada dolaylı tümleç datif oldu. Ne veriyor? Neyi veriyor? Oyuncağı veriliyor. Veriyor. Burada da doğrudan tümleç. Yani bize akuzatifi vermiş oldu. Belirttiğim gibi çok önemli bir konu. Almanca dil bilgisine baktığımız zaman gerçekten mutlaka öğrenilmesi gereken bir konu ki aslında daha öncelerde de sizlerle paylaşabilirdim ama bugün aklıma böyle bir video oluşturmak, böyle bir konsept geldi. Belirttiğim gibi Almanca'da belli fiiller sadece ismin hallerini alıyor. Nominativ, akuzatif, datif, genitif gibi. Haben fiili evet her zaman akuzatif alır ama bir cümlede haben var diye diğer ismin hallerini almayacak diye bir söz konusu durum yoktur. Ya da diğer fiil, suchen fiili evet akuzatif alır ama farklı gördüğünüz gibi ismin hallerinde alıyor. Burada belirttiğim önemli olan cümledeki bu soruları sorarak neyin nasıl olduğunu iyi bir şekilde kavramamız. Umarım elimden geldiği kadar detaylı ve önemli yerleri vurgulayarak sizlere aktarmaya çalıştım. Sizler için Konuşamadım. Faydalı ve yararlı bir video olmuştur. Çünkü bunu hazırlarken gerçekten içime çok sindi diyebilirim sizlere. Bu konuyla ilgili çok sorun yaşayan arkadaşlarımız var. YouTube kanalımda umarım hepiniz <laughs> izleyen arkadaşlarımız abonedir ve bildirimleri açıktır. Her gün topluluk sekmesinde sizlere sorular soruyorum. Hem sınava hazırlık oluyor, hem yeni kelimeleri öğreniyoruz, hem eksiklerimizi gidermiş oluyoruz. Daha önceden sorduğum birkaç hafta öncesinde bir soru vardı. Haben kullanmıştım ve galiba Dativ'de kullanmıştım cümlenin içinde. Bir arkadaşımızla uzun bir yazışma tartışmamız olmuştu. Kendisine bunun neden böyle olduğunu anlatmaya çalışmıştım ama sadece akuzatif aldığını bildiği için biraz zor oldu ama sonradan tabii ki kabul ettiğini nasıl kullanacağımızı dair. Daha sonra da aklıma bunu videoyu oluşturmak geldi. Belirttiğim gibi bütün fiiller cümlede her şeyi alır. Bütün ismin hallerini alır. Ama gördüğünüz gibi önemli soruları sormamız lazım. Neden, nasıl olduğunu bilirsek adım adım bugün sizlere gösterdiğim gibi o zaman hem doğru bir şekilde Almanca cümle yapısını hem doğru ve güçlü bir şekilde öğrenmiş oluruz. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Lütfen yorumlara yazın. Çok merak ediyorum düşüncelerinizi, görüşlerinizi. Farklı görüşlerinizi, eleştirilerinizi de her zaman okuyorum. Ve buraya kadar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. 10 dakikaya sığdırmaya çalıştım videoyu. Uzun uzun anlattıkça çünkü biliyorum konu uzuyor ve biraz da sıkılıyorsunuz. Buraya kadar beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni bir konuda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tschüss.